Dökmeden yiyene benden küçük altın.
Eskişehir'de söğüş yapan bir yer olduğunu duydum. Hemen mikrofonumu kapıp geldim. Burası Barlar Sokağı'nın girişinde sol tarafta hemen. Plak mekana ayrı bir hava katmış, çok keyifliydi. Ben bayağı sevdim bu fikri. Ne var ustam şimdi bunun içinde?
Bunun içinde bir yaşını geçmemiş erkek kuzuların yanağı, dili, beyni ve göz yağı bulunmaktadır. Şöyle buyurun.
Çok güzel gözüküyor.
Bizim herhangi bir kapanış saatimiz yoktur. Ben günlük taze hazırlarım. Bittiğinde kapatırım.
Kuru kalmadı oğlumuz.
Normal ayran arasında. Gördüğünüz gibi daha yemeden dökülmeye başladı. Dolu dolu. Tam benlik.
Hanım ya.
Şimdi bunu nasıl yiyeceğiz, hadi bakalım. Overthink diyerek söğüş yemek. Öncelikle şunu söylemeliyim ki kesinlikle ön yargılarınızı yıkıp denemelisiniz. Özellikle sakatat seven biriyseniz bayıla bayıla yersiniz. Size ve kendime tavsiyem ilk söğüş yiyişinizde servis olarak isteyin. Dilin, yanağın tadını ayrı ayrı almak bir sonraki dürümü yiyişinizi daha keyifli hale getirecektir. Yakında menüye eklenecek olan nohut dürümden de hazırladı ustamız bize. Bundan sonra ayda en az bir kere kesinlikle geleceğim bir yer oldu burası.